İnsanı gam sarmış, dağları duman, Birbirine girmiş sap ile saman. Eskiden başkaydı, başkaydı zaman. Etrafa gülücük saçanlar vardı. Elden sayılıyor emmiyle dayı, Beraber içen yok bir bardak çayı. Her yemekte var idi komşunun payı, Fukaraya kucak açanlar vardı. Yoksulluk olsa da gönüller toktu. Düşenin elinden tutanlar çoktu. Yetimin malına göz diken yoktu. Kul hakkı yemekten kaçanlar vardı. Çiçek bezeliydi keliler, yollar. İnsana batmazdı, tatlıydı diller. Çalışmadan nasır tutardı eller. Tırpan ile ekin biçenler vardı. Gören pek az idi her öğün aşı. Geçirirdik tandır başında kışı. Kiminin olmadığı dikili taşı. Hep yokluk içinde göçenler vardı. Muazzam dertliyim, yaramı deşme. Herkesin düştüğü hataya düşme. O zaman yok idi her evde çeşme. Kuyudan su çekip içenler vardı. Kuyudan su çekip içenler vardı.